Bolu genelinde koronavirüs tedbirleri devam ediyor. İzzet Baysal Caddesi ile Karaçayır ve Atatürk Orman Parklarında polis ve bekçiler tarafından kontroller yapılıyor. Maskesi olmayan ve sosyal mesafe kuralına uymayanlar uyarılıyor. Öte yandan kentin D100 Karayolu ile Anadolu Otoyolu ve ilçelerden geliş güzergahlarında polis ve sağlık ekiplerince denetimler sürüyor.
Devam edin. İyi günler. Nereden geliyorsunuz?
Organize sanayiden.
Tamamdır. Hayırlı
D100 Karayolu üzerinde polis ekipleri maske kontrolü yaparken sağlık ekipleri ise vatandaşların ateşini ölçüyor.
Ateşinize bakılsın.
Bolu Belediyesi'ne bağlı ekipler de kentin çeşitli yerlerinde dezenfekte çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler berber, kuaför ve güzellik salonlarını da belirli aralıklarla dezenfekte ederken kentte kurulan halk pazarlarında da tedbirler elden bırakılmıyor.